bir soruda takıldık. E sorun bakalım neymiş? Tekno atık neye denir? Hah. bak şimdi. Selim teyzenin bu CD çaları var ya mesela. Tekno atık. Kullanılmıyor ama orada öylece duruyor. Bu benim lisedeki ilk CD çalarım bir kere. Şu eski oyun konsolu var ya? Asıl tekno atık bu. Ben ne rekorlar kırdım onunla biliyor musun? Hı hı. Ya bir dakika bir dakika. Selin'in düşük çözünürlüklü dijital kamerası. Can Bey'in DVD player'ı. Ha orada mıydı ya? Hı, hı. Selin'in eski bozuk telefonu. Canım kullanmadığı laptop'ı. Şimdi bunların hepsi teknolojik olduğuna göre biz bunları dönüştürmek için ...Türkse'ye götürebiliriz değil mi? Çevremize ve eğitime destek olmak için. Eğitim ve çevre diyorsun. Ben okeyim. Ben daha da okeyim. Daha iyi bir dünya ve sürdürülebilir bir gelecek için Türkselli ol ya da olma, harekete geçme zamanı. Tekno atıklarını Türksel'e getir, geri dönüştürülerek üretimde kullanılsın. Gelirleri ihtiyaç sahibi çocukların eğitimine destek olsun. Çevre korunsun. Dünyalar senin olsun.